Merhaba sevgili gençler. Bu videoda sizlere Osmanlı Devleti'nin ordu düzeni, padişahın sağ kolu. O olmadığında her türlü yetkiye sahip olan kişi kim? Tadam, bak burada sadrazam ya da veziri azam, vezirlerin azası diyor yani. Üç kıtaya yayılan koca bir imparatorluğun ordusundan bahsediyorum. Dikkat çekici değil mi? Evet. Yeniçeri Ocağı var ya, bu devşirmelerin en güçlülerinden biri arkadaşlar. Ve mecliste görüşülen konularla ilgili son kararı hep kim veriyordu? Fatih veriyordu. Bu meclis kim döneminde kuruldu? Hatırlayacaksın. Birkaç video geriye gittiğinde ben bunu söyledim sana. Merhaba sevgili gençler. Bu videoda sizlere Osmanlı Devleti'nin ordu düzeni, divanı yani devletin yönetildiği yerdeki görevlilerin neler olduğu, kimler olduğu, neler yaptığı ve Osmanlı Devleti'ndeki toplumsal düzenden bahsediyor olacağım. Evet, hazırsanız orduyla başlayalım. Evet, bu kadar büyük fetihler yapan, 3 kıtaya yayılan koca bir imparatorluğun ordusundan bahsediyorum. Dikkat çekici değil mi? Evet, bu orduda neler var? Mesela şöyle düşünelim önce. Bugün bizim Türkiye Cumhuriyetimizin ordusunu oluşturan kuvvetler neler? Kara kuvvetleri var değil mi? Deniz kuvvetleri var, jandarma var, hava kuvvetleri var. Bunun gibi farklı farklı birimler var. Tabii ki Osmanlı Devleti'nde de vardı bunlar ama işte havası, jandarması ayrı ayrı yoktu. Neyi vardı? Bir kara kuvvetleri vardı, bir deniz kuvvetleri vardı. Deniz kuvvetlerine zaten donanma diyordu ki denizlerdeki gelişmeler videomdan donanmanın ne kadar ciddi başarılar elde ettiğini hatırlayabilirsiniz izleyerek. Osmanlı Devleti donanma sahibi olmuştu, denizlerde mücadele etmişti. Ancak tabii ki en büyük zaferlerini nerede kazandı? Karada kazandı. Şimdi bir ordu eğer düzenli değilse, ordunun içinde as-üst ilişkisi yoksa, herkesin yapacağı görevler belirli bir şekilde ayrılmadıysa, yeteneklerine göre, bilgisine göre, tecrübesine göre ayrılmadıysa karmaşa olur arkadaşlar. O yüzden Osmanlı Devleti bunu çok güzel başardı ve kara ordusunu çeşitli bölümlere ayırdı. Şimdi size hazırladığım şema üzerinden kara ordusunu inceleyelim beraber. Şimdi Öncelikle kara ordusunu bakın kaça ayırdı? 1, 2 ve 3'e ayırdı. Bu ne demek? Kapıkulu askerleri. Kapıkulu askerleri hangi askerler biliyor musunuz arkadaşlar? Şuraya yazıyorum. Bunların ne olduğunu bilin. Bunlar devşirme askerler. Yani ele geçirilen topraklarda yaşayan gayrimüslimlerin çocukları bunlar. Kimler var kapıkulu askerler arasında? Bir, piyadeleri var, yani yaya askerleri var. Bir de neleri var? Süvarileri, yani atlı askerleri var. Piyadeler kendi içinde. Herkes diyorum ya, görev ve sorumluluğuna göre ayrılacak ki herkes bilsin görevini ne yapacağını. Piyadeler kendi içinde nasıl ayrılmış? Acemi ocağı. Hani bugün de askere ilk gidenin ilk kez bulunduğu yer vardır ya, Acemi Birliği derler bugün de ona hatta. O zaman da ilk katıldığında ilk böyle kritik bazı bilgileri alacağı ve belki bir alışma süreci geçireceği yer Acemi Ocağı. Acemi Oğlanlar Ocağı da derlerdi mesela. Sonra Yeniçeri Ocağı. Oh, Yeniçeri Ocağı var ya, bu devşirmelerin en güçlülerinden biri arkadaşlar. Çünkü Yeniçeri Ocağı'na alınan askerler askerlik görevini çok muazzam bir şekilde yerine getirmiş olanlar ama daha sonra benim de başıma en çok bela olacak olanlar. Onu sonra anlatacağız. Sonra cebeciler. Cebeciler ne yapıyorlar biliyor musunuz? Silah yapıyorlar. Yaptıkları silahları tamir ediyorlar. Silahların belki bazen ihtiyaç duyulursa taşınmasını sağlıyorlar. Cephane yapıyorlar yani. Topçu ocağı adı üstünde topçu var, bir de top arabacıları var mesela. Topçu ocağı top döker yapar, işte bakımını yapar vesaire. Top arabacıları da top arabası için gereken şeyleri yapar. İsimlerinden anlarsınız zaten. Süvarilere baktığımda sipahiler ve silahtarları görüyorum. Bunlar da gerek duyulduğunda ordunun başında ya da yan taraflarında görev alan atlı askerler oluyor. Tamamı neymiş bunların? Devşirmeymiş arkadaşlar. Devam ediyorum. İkinci grubumda ne var? Eyalet askerleri. Eyalet, Osmanlı Devleti'ne bağlı eyaletler var. Bunlar iç işlerinde serbest, dış işlerinde Osmanlı'ya bağlı genellikle. Ve bu eyaletlerden getirilen çeşitli askerler var. Bakın diyor ki yaya ve müsellemler ne iş yapacağını ayırmamış. İhtiyaç duyulan işi yapacaklar onlar. Yaya bildiğin, müsellem atlı asker. Bunlar ihtiyaca göre dağıtılacaklar. Yine bu grupta yer alan tımarlı sipahiler. Hatırla, kısa sürede büyüme nedenlerinde tımar sistemi diye bir sistemden bahsetmiştim. Bu sistemde devlet toprağı veriyordu, çiftçi bunu ekiyordu, biçiyordu. Bir bölümüyle kazandığı paranın bir bölümüyle ordunun bir bölümünün ihtiyaçlarını karşılıyordu ya. İşte o ihtiyaçları karşılayan askerler aha da bunlar tımarlı sipahiler. İhtiyaç duyulduğunda orduda yerlerini alıyorlar. Azaplar ve akıncılar genellikle arkadaşlar Azaplar ordunun en önünde yer alıyor. İlk darbeyi yiyenler oluyor. Akıncılar da ordu sefere çıkmadan önce bölgeye gidip şöyle bir keşif yapıyorlar arkadaşlar. Bunlar da eyalet askerleri arasında yer alıyor. Son bir üçüncü bölümü var kara kuvvetlerinin. O da ne? Yardımcı kuvvetler. Bu ne biliyor musunuz? Benim devletime bağlı olan beylikler var ya, oralardan ihtiyaç duyduğumda istediğim askerlerin tamamı bunlar. Ha, ne yapıyorum? Neye ihtiyaç duyuyorsam o özelliğe sahip askerlerden istiyorum tabii ki. Ve bu şekilde herhangi bir savaş sırasında gücümün azalmasını engellemiş oluyorum ya da tekrar güçlenmeyi ya da uzun süren bir savaş sırasında tekrar güç kazanmayı sağlamış oluyorum bu askerlerle birlikte. İşte Osmanlı Devleti'nin ordusu bundan ibaret. Ne yaptım orduyu? Önce ikiye ayırdım. Deniz kuvvetleri dedim, kara kuvvetleri dedim. Sonra aldım kara kuvvetlerini üçe ayırdım. Kapıkulu askerleri dedim, devşirmeler dedim. Eyalet askerleri bağlı eyaletlerden geliyor. Yardımcı kuvvetler de Osmanlı Devleti'ne bağlı olan beyliklerden geliyor dedim. Üçe böldüm Osmanlı kara ordusunu. Bu şekilde ne fetihler yapıldı, ne fetihler yapıldı. Evet, şimdi devam edelim. Bir de Osmanlı Devleti'nin siyasi düzenine bakalım arkadaşlar. Şimdi Osmanlı Devleti bir kere hükümdarlığın babadan oğula geçtiği bir düzeni takip ediyor muydu arkadaşlar? Değil mi? Şimdi bir kere tek kişi ülke yönetiminde söz sahibi ise ben buna ne diyorum? Şuraya notlarımı alıyorum. Monarşik bir düzen vardır diyorum. Osmanlı Devleti bu monarşik düzeni nasıl sağlıyor? Babadan oğula geçen bir ne yapmış? Saltanat yapmış. Yani hanedana ait, o aileye ait devletin yönetimi. Bir süre sonra Osmanlı padişahı aynı zamanda halife olduğunda ülkeye bir de nasıl bir özellik katılıyor? Teokratik bir özellik katılıyor. Şimdi monarşinin varlığı demek meclis kesinlikle olmayacak mı demek? Yok, böyle bir şey yok. İlk Türk devletlerini hatırlayın, 6. sınıfta öğrendiniz. Onların da meclisleri vardı. Hükümdarları vardı, meclisleri vardı. Mecliste her şey görüşülürdü ama son kararı kim verirdi? Hükümdar verirdi. Burada da böyle. Divan-ı Hümayun, Osmanlı Devleti'nin divanı, bir meclisi var tabii ki. Meclisteki görevlileri genellikle padişah ya da padişahın sağ kolu olan sadrazam seçiyordu. Halkın seçme yetkisi tabii ki yoktu.
En azından bir döneme kadar yoktu ki o dönemi de size birkaç video sonra anlatıyor olacağım. Mecliste her türlü konu görüşülüyordu ve mecliste görüşülen konularla ilgili son kararı hep kim veriyordu? Fatih veriyordu. Bu meclis kim döneminde kuruldu? Hatırlayacaksın. Birkaç video geriye gittiğinde ben bunu söyledim sana. Kim döneminde? Orhan Bey döneminde kuruldu. Orhan Bey döneminde ilk kez Osmanlı Devleti'nin divanı oluşturuldu. Divana her zaman padişah başkanlık etti. Ta ki kim dönemine kadar? Fatih dönemine kadar. Bunu da Fatih'i anlatırken söylemiştim. Fatih dönemi itibariyle divana artık padişah başkanlık etmiyor. Sadrazam başkanlık ediyor. Padişah için de şöyle yukarıda bir yerde bir oda yapıyorlar. Kasrı Adıl bu odanın adı. Bu odadan isterse dinleyici olabilmesini sağlıyorlar. İkinci Mahmut dönemi gelecek, ilerleyen videolarda göreceksin. Orada da divan kaldırılacak. Onun yerine bakanlıklar, nazırlıklar kurulacak. O zaman divanı kuran Orhan, arada bir değişiklik yapan Fatih, divanı kaldıran kim oldu? İkinci Mahmut oldu. Peki Orhan bu divanı kurdu. Orhan'dan sonra divana çeşitli görevliler eklendi, çıkarıldı vesaire. Bunların en önemlileri kimlerdi? Ne iş yaparlardı? Bugün kime birazcık benzetebiliriz? Yani şöyle söyleyeyim. Benzetme yapacağım aklınızda kalsın diye. Ama lütfen yapılan benzetmeleri birebir örtüştürmeyin, tamam mı? Sadece şunun yaptığı göreve benzer diyeceğim. Aklınızda daha güzel kalabilsin diye. Şimdi bir kere padişah ülkeyi yöneten kişi değil mi? Tek kişi. Ülkede tek söz sahibi olan kişi. Padişahın sağ kolu. O olmadığında her türlü yetkiye sahip olan kişi. Kim? Tadam, bak burada. Sadrazam ya da veziri azam, vezirlerin azası diyor yani. Sadrazam ne yapıyor? Padişaha en yakın kişi ve genel olarak bütün işleri de yürüten kişi. Padişah gibi. Hani sadrazam bir tek şununla ilgilenir yok. Her şeyle ilgilenir sadrazam. O an ne gerektiriyorsa onunla ilgilenir. Sadrazama bağlı olarak neler var bir de? Vezirler var. Bunlar da ne yapıyorlar? Sınırların genişlemesiyle vezirlerin sayıları artıyor tabii ki. Ve devletin çeşitli işlerini hem sadrazam adına hem padişah adına sadrazamın yaptığı görevlendirmelerle yürütüyorlar. Vezirlerin de tek bir işi yok arkadaşlar. Dönem neyi gerektiriyorsa onu yapıyorlar vezirler de.
Nişancıya bakıyorum. Şimdi nişancı ile şu nişan almayı karıştırmayın. Hiç alakası yok bununla. Nişancı ne yapar biliyor musunuz? İmza basar, mühür basar nişancı. Padişahın nişanını yani mührünü gerekli belgelere tak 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 diye basar. Tuğra çekmek de derler buna. Nişancının görevi neymiş o zaman? Sanki böyle bir özel kalem müdürüymüşçesine onun gerekli imzalarını yerine getirmek, fermanlarına, beratlarına, alınmış kararlara tak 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 imzayı basmaktır nişancının görevi. Şu nişanla alakası yok yani. Kaz askere bakıyorum. Ne kaz ne asker. İkisi de değil arkadaşlar. Adı kaz asker sadece. Bakın iki tane görevi var kaz askerin. Bir, yargı işleriyle ilgileniyor. İki, eğitim işleriyle ilgileniyor. Ne yapıyor biliyor musunuz? Hem müderrislerin atamalarını yapıyor, hem de mahkemelerde görev alacak kişilerin atamalarını yapıyor. Yani kadıların atamalarını yapıyor. Yani kazasker ne yapıyor? Kadı ve müderris, müderris öğretmen demek arkadaşlar. Kadı ve müderrislerin atamalarını yapıyor. İki boyutlu görevi var. Hukuk görevi var ve eğitimle alakalı bir görevi var kazaskerin. Devam ediyorum. Defterdar. Defterdar. Bir şey var elinde, bir defter var. Yazıyor demek ki bu defterdar, değil mi? Evet, yazıyor arkadaşlar. Ne yazıyor biliyor musunuz? Girdi çıktı. Aldım verdim. 5 kuruş geldi, 3 kuruş gitti. 80 kuruş geldi, 50 kuruş gitti. Ne yapıyor yani? Bir maliyeciymişçesine devletin mali işlerini, yıllık bütçesini, gelirini, giderini, enflasyon hesabını falan yapıyor defterdar. Sonra geldim Şeyhülislam. Bak bunu adından direkt anla. Hani nişancının nişanla alakası yok. Kazaskerin kazlı askerle alakası yok. Ama Şeyhülislam, İslam var sonunda. Neyle alakası var o zaman bunun? Müslümanlık diniyle alakası var tabii ki. Ne yapıyor Şeyhülislam biliyor musunuz? Divanda bir konu görüşüldü, görüşüldü, görüşüldü. Bir karara varılacak. En son dönüyorlar. Şeyhülislam'ım dinen uygun mudur bu diyorlar. Tamam uygundur diyor. Eyvallah yapılıyor. Yok diyor, şöyle olursa daha uygun olur diyor. Ona göre şekillendiriliyor. Yani görüşülen konuların dine uygun olup olmadığını Şeyhülislam'ımız değerlendiriliyor. Sonra geldiğim Reisül Küttab. Bak nasıl kodlasam bunu size, diyeyim ki mesela Reisül Küttab, küttabı kitap gibi düşünün. Böyle eline versen hangi dilden kitap versen okuyor bu. Tamam mı? Bunu böyle düşünün. Hangi dilden versen okuyorsa bir sürü dil biliyor mu? Çok dil bilen insanı ben nerede görevlendiriyor olabilirim? Dış işlerinde, tamam mı? Bu benim dış işleriyle alakadar olan, dış ilişkilerimle alakadar olan bakanım Reisül Küttab. Benim dış ilişkilerimi düzenliyor, değerlendiriyor. Reisül Kittab. Sonra geldim Kaptanı Derya. Aslında size denizlerdeki gelişmeleri anlatırken Barbaros Hayrettin Paşa'yı Kaptanı Derya yaptı demiştim, değil mi? Hatırlayacaksınız. Barbaros Hayrettin Paşa ne olmuştu o zaman? Donanmanın, deniz kuvvetlerinin başına geçmişti. İşte Kaptanı Derya dediğim kişi deniz kuvvetlerinin komutanı. Mesela bir de Yeniçeri Ağası var diyorlar. O da kara kuvvetlerinin başında bulunan kişi oluyor. Bunlar zamanla değişebiliyor, artabiliyor, azalabiliyor. Özellikle vezirlerin sayısı artıp azalma gösterebiliyor. O zaman şöyle bir toparlarsak. En tepede kim var? Padişah var. Padişahtan sonraki ikinci adam kim? Sadrazam ya da Vezir-i Azam. Sonra kimler var? Vezirler var, nişancılar var, defterdar var, Reisül Küttab dışişleri var, Şeyhülislam var, dinen kendisine danışıyoruz. Kaptan Derya var, deniz kuvvetlerinin komutanı. Yeniçeri Ağası var, kara kuvvetleriyle ilgileniyor. Kazasker var, hem kadıların hem müderrislerin nasıl atanmaları gerektiğiyle ilgili işlemleri yerine getiriyor. Baya baya meclis kurduk değil mi yani? Bu meclisi kim kaldıracak sonra dedim? İkinci Mahmut kaldıracak. İşte Osmanlı Divanı da bu şekilde. Şimdi geçiyoruz toplumsal yapıya. Bir düşünelim bakalım. Dedik ki padişah var dedik, değil mi? Hükümdarlık babadan oğula geçiyor dedik. Bir saray var, bir saray eşrafı var tabii ki. Bir hanedan yönetiyor ülkeyi zaten, çünkü o aileye ait zaten her türlü yetki, kontrol, denetim. Dolayısıyla Osmanlı Devleti'nde aslında ülkeyi yönetenler ve yönetilenler var. Bu çok net belli. Bununla beraber başka başka ufak tefek böyle ciddi bir sınıflaşma olmasa da ufak tefek işte kimler nerelerde bulunur, nerelerde nasıl görevler alırlar, bunlarla ilgili tabii ki bazı ayrımlar var. Ama işin en temelinde ne var? Osmanlı Devleti'nin hoşgörü politikası var. Bunu sakın unutmayın. Çok uluslu bir yapıya sahip ve bu farklı dinden, dilden, ırktan insanlar, farklı kültürler bir arada yaşayabiliyorlar. Barış içerisinde yaşayabiliyorlar. Ta ki bazı dış etkenlerle bazı problemler çıkana kadar ki onu da Fransız İhtilali itibariyle göreceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla bu birlik ve beraberlik duygusu Osmanlı Devleti'nde aslında hoşgörü politikası temelinde sağlanıyor. Birincisi bu. İkincisi ne oluyor biliyor musunuz? Devlet diyor ki ben diyor vatandaşımın bakın eğitim, sağlık, güvenlik, inanç ve sosyal alanlarda yaşamını kolaylaştırmak üzere hizmet sunarım ben diyor.
Mesela okul yaparım diyor, ücretsiz eğitim veririm diyor. Yani devletin vatandaşa hizmetler sunduğundan ve bunu sunmaya devam edeceğinden bahsediyor. Devlet güçlü olduğu süre boyunca en azından. Ve işte bu esnada ülke her şeyden önce yönetenler ve yönetilenler olarak ayrılıyor. Bu ayrımın yapılması çok tuhaf değil tabii ki. Çünkü yönetenler belli, yönetilenler de halk belli tabii ki. Şimdi bakalım, hemen bir şemamız var bununla ilgili. Yönetenlere bakıyorum. Kimlermiş bunlar? Kendi içlerinde nasıl ayrılıyorlarmış? Şimdi bir Seyfiye dediğimiz bölümü var ki ne yapıyorlar bunlar? İdari ve askeri işleri yürütüyorlar. Kimler? İşte sadrazam, vezir, kaptanı derya, beylerbeyi, tımarlı sipahiler falan falan. İdari ve askeri düzeni sağlayanlar kimlermiş? Seyfiye dediğimiz grupmuş. Sonraki grup ne? İlmiye, bak ilimden gelsin aklınıza. İlmiye denilen grupta ne yapıyor? Eğitim ve yargı işlerini yürütüyor. Bunu yürüten divanda birisi vardı. Kimdi bu? Kazaskerdi. Dine dayalı olup olmadığını yine denetleyen kim var? Şeyhülislam var, müderrisler var, eğitimciler, müftüler var, yine din insanları. Yani ilmiye dediğim sınıfta eğitim ve yargı işlerini yürüten kişilerden oluşuyor. Yönetenlerin son bölümü de kimler? Kalemiyeler. Hep kalem elinde. Hep hesap yapıyor. Kalem kağıt elinde hep. O yüzden kalemiye diye düşünün. Mali ve idari bürokrasi işlerini, resmi işleri yürütüyorlar bunlar yani. Kim olacak tabii ki? Defterdar olacak, nişancı olacak. Uluslararası bir resmi iş varsa Reisül Küttab girecek işin içine ve dolayısıyla kalemiye denilen sınıf grupta bu işleri yürütüyor olacak. Yönetenleri ne yaptım? Seyfiye, ilmiye, kalemiye olmak üzere 3'e ayırdım. Peki geldim yönetilenler. Biz yani halka geldim. Şimdi onları da aslında bir arada tutmaya çalışıyorum. Ama bununla beraber de hani şunlar şöyle bunlar böyle diye küçük ayrımlar yapıyorum. Yani bu onlara karşı muamelem de bir ayrım değil. Bu sadece hani hangi sınıftan, hangi gruptan vatandaşlarım olduğunu göstermek üzere yaptığım bir ayrım. Neye göre yapıyorum? Mesela dinine göre yapıyorum. Ne diyorum? Bunlar Müslüman, bunlar gayrimüslim diyorum. Hatta Osmanlı Devleti Müslüman olmayana azınlıkta diyor arkadaşlar. Bu uzun yıllar böyle devam ediyor. Azınlık problemleri de çok fazla çıkıyor. Sonra bu söylem Atatürk tarafından tamamen ortadan kaldırılıyor. Müslüman olsun olmasın herkes Türk vatandaşıdır deniyor ve bu sıkıntı ortadan kalkıyor. Dolayısıyla dini inanca göre Müslüman ve gayrimüslim olarak ayırdık. Sosyal yaşamı açısından nerede yaşıyor, ne iş yapıyor buna göre ayırıyorum.
Köylüler çiftçilik yapıyorlar, tarım yapıyorlar, hayvancılık yapıyorlar genellikle. Şehirliler ya memurluk yapıyorlar ya işte başka işlerde çalışıyorlar, esnaf olabiliyorlar. Bir de kimler var? Göçebeler var. Göçebeler de ne yapıyor? Duruma göre nerede bulunması gerekiyorsa oraya gidiyor, orada bulunuyor. Sonra son bir grup var. Meslekleri açısından ayırıyorum. Esnaflar bak nerede yaşıyor muhtemelen? Şehirde yaşıyor. Çiftçiler nerede yaşıyor muhtemelen? Köylerde yaşıyor. Tüccarlar genellikle şehirlerde yaşarlar. Hatta tüccarlar tabii ki göçebe de olabilirler. Duruma göre yer değiştiriyor da olabilirler. İşte yönetilenler de kendi içinde bu şekilde ayrıldı arkadaşlar. Şimdi size Osmanlı ordusundan bahsettim, divandan bahsettim, toplumsal yapıdan bahsettim. Şimdi bir tane soru çözüyoruz. Evet, diyor ki açıklamaya göre Osmanlı askeri sistemi ile ilgili bana 3 tane öncül vermiş, hangisine ulaşılır demiş. Ne yapmalıyım? Paragrafı okuyup hangisine ulaşıp ulaşamadığımı görmeliyim. Osmanlı ordusunda bulunan askerler gelişi güzel bir şekilde birimlere dağıtılmaz. Her bir askeri birim kendi içinde o işi yapabilecek yeterliğe sahip askerler ile donatılırdı. Yani bilinçli bir şekilde yapılıyordu diyor. Örneğin humbaracı ocağı askerleri çeşitli ateşleme sistemlerinin mekanik bilgisine sahiplerdi. Cebeci ocağının askerleri ise bakım, onarım ve tamir ile ilgili bilgi birikimine sahipti. Bazı ocaklarda ise ayırt edici özellikler vardı. Örneğin Yeniçerilerin evlenmeleri, başka meslek yapmaları kesinlikle yasaktı diyor. Şimdi bakıyorum. Ordunun otoritesi ve orduya bağlılık çok önemsenmiş mi? Kesinlikle önemsenmiş. Başka işle uğraşmayacaksın demiş. Askeri ocaklar belirli bir sistem ile faaliyet göstermişler mi? Evet bak yeteneklerine göre, becerilerine göre, yeterliliklerine göre ayrılmışlar. Bazı askeri birimlerin yalnızca askeri işlerle meşgul olması planlanmış, amaçlanmış mı? Bak ne demiş Yeniçerilerin? Evlenmeleri ve başka meslek yapmaları yasak demiş. Bu da olmuş. Üçünü de buldum. Doğru yanıtım ne oldu? Denizli seçeneği oldu. Bir de divanla ilgili soru çözüyorum. Parçaya göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor. Divanın önemli üyelerinden biri olan defterdar. Ne yapıyor? Defterdar paralar geldi mi gitti mi? Gelir gider dengesini sağlıyor. Devletin yıllık gelir giderini hesaplamaya çalışırdı. Böylece Osmanlı harcamaları ona göre şekillenirdi. Önceleri ülkede bir tane olan defterdar sayısı Anadolu ve Rumeli'de sınırların genişlemesi üzerine ikiye çıkarıldı diyor. Duruma göre sayıları değişiyor demiştik.
Osmanlı planlı bütçe politikaları yürütmüştür. Yürütmüş yani, defterdarın dediğine göre hareket etmiş. Fetihlerin çoğalması defterdar sayısını arttırmıştır. Ele geçirmiş Rumeli'yi, Anadolu'ya bir tane, Rumeli'ye bir tane koymuş, arttırmış. Devletin ekonomi planını bizzat padişah mı hazırlamış? Yok canım, defterdara bırakmış işte bunu. Defterdar mali işler sorumlusu olarak divanda bulunmuş mu? Evet, bulunmuş. Doğru yanıtım ne oldu? Ceyhan oldu. Bizzat padişah mali politikayı ayarlamış olsaydı defterdarın işi neydi burada, değil mi? Evet sevgili arkadaşlar. Ordu, divan, sosyal hayat. Soruları çözdük. Lütfen tekrarınızı güzel yapıp güzelce sorularınızı çözün. Bu konular önemli konular. 8. sınıfta da ismen karşınıza çıkacak olan görevler var burada. Tekrarınızı güzel yaptığınızda bilgileriniz daha kalıcı olacaktır. Görüşmek üzere, hoşçakalın.